Hak ettikleri cevabı pazar günü verecek misiniz? Ülkenin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini bozmaya çalışan bu satılmışlara cevap vermeye hazır mısınız? Değerli kardeşlerim, o gece İzmir, o gece İzmir kendine yakışanı yaptı. O gece İzmir sokaklardaydı. O gece İzmir ay yıldızlı bayrağa, canım kurban bayrağa sahip çıktı. Bu bayrağı indirmedi. Bu ezanları dindirmedi. İzmir kendine yakışanı yaptı. Size teşekkür ediyorum. İzmir'i, İzmir'de Gündoğdu'da İzmir, orada Cumhurbaşkanımız, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'la buluştu. Sevgili kardeşlerim, şurada 4 günümüz var. 4 gün. Hiç işte burada İzmir. İzmir'in kadınlarına güveniyorum. İzmir'in hanımefendilerine güveniyorum. İzmir'in efelerine güveniyorum. İzmir! Hasan Tahsin bu ülke işgal edilemez dedi ve ilk kurşunu attı. İstiklal mücadelesi başladı ve bütün Anadolu'yu dalga dalga bu mücadele sardı ve nihayet 9 Eylül'de işte zafer ilan edildi, Cumhuriyet kuruldu. Cumhuriyeti kuran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına bu ülke için, bu millet için, bu bayrak için canını seve seve veren bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Gana yapmaya lüzum yok. Bakın açık bir şey söylüyorum. Pazar günü yapılacak halk oylamasına kim karşı çıkıyor? PKK terör örgütü karşı çıkıyor. Kandil'den avaz avaz bağırıyorlar. Aman, aman çok çalışın. İzmir'den, Gaziemir'den söylüyorum. Bu ülke artık bu terör belasından kurtarmasını, kalkınmasını istemiyorlar. Bu kadar açık söylüyorum. Bunlar kardeşliği şer yuvaları. Başka kim hayır diyor? HDP. İşte duy Sayın Kılıçdaroğlu. Nerede ihanet? <clears throat> Görelim şu ay yıldızı bayrakları. İnsanları aldatmaya çalışma. Bu bayrağı göz dikenin gözünü çıkarır bu millet. Bu bayrağı yan bakanın canına okur mu millet?